Merhaba, nasılsın? Maskeyi tam takın. Bunun dışarıda kalırsa bir faydası yok. Yok. Bir durak. Tamam, bir durak gidip geri gelebiliriz. Tamam.
Konak. Tren Fahrettin Altay yönüne gider.
Ne tarafa doğru gidiyor? Hayırlı yolculuklar. Nasıl gidiyor? Kalabalık bir şeyler. Kurallara uyuyor muyuz?
Akşam gezin bir de ya.
Akşam mı çok kalabalık oluyor?
Yedi gezin, altı gezin, sekiz gezin.
Evet.
Akşam gezin hocam, akşam.
Nasıl?
Esoslar aşırı tıklım tıklım, binemiyoruz.
Ev kaçlar dedim?
iki yüz otuz üçler, esoslar hep dolu dolu.
Tamam, onlara da... Arkadaşlar bildiğiniz gibi denetimlere devam ediyoruz. Bugün gene bir, bir kısım denetimler yaptık. Toplu taşımaya vatandaşlardan gelen çok şikayet var. Top, toplu taşımaya da kurallara riayet edilmediğiyle ilgili. Biliyorsunuz o konuda da yeniden sıkılaştırıcı tedbirler alındı. Te, e, koltuk kapasitesinin e, üçte biri kadar yolcu bindirmesi gerekiyor otobüslerin. Ayakta yolcu alabilecekleri de gene üçte birine indirilmişti. Ona e, bizim baktığımız e, hatlarda çok ciddi bir sıkıntı gözükmüyor ama tabii e, e, yoğun e, saatler olduğu söylenir. O saatlerde daha kötü olduğu söylenir. Onlara da bakacağız. Yani devam edeceğiz bu şeye. E, tüm dünyada tekrar e, artış trendine girdi. Sizlerin de izlediğiniz gibi. E, biz İzmir'den sorumluyuz ve İzmir'i kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. O anlamda e, bir dizi tedbirler alındı. E, Dün açıkladık biliyorsunuz, esnek mesai ilimizde uygulamaya başlıyor. Risk teşkil eden grupların evden çalışması gibi bir takım tedbirler alındı. Ve bir kısım engelliler, işte hamileler vesaire süt, süt izninde olanlar idari izinli saydılar. Aynı zamanda bugün şey de açıklayacağız. İzmir Konak özelinde farklı mesai uygulamasını, yani bir kısım personel sekizde başlayacak, bir kısım personel dokuzda başlayacak. Yani İz, Konak'ta yirmi sekiz bin çalışan var. Bu yirmi sekiz bin çalışanın on dört bini sekizde, on dört bini dokuzda başlayacak ve çıkışlar da ona göre uygulanacak. Biz elimizden gelen tedbirleri almaya çalışıyoruz. Tabii burada esas iş vatandaşımıza düşüyor. Vatandaşımızın kendi sağlığını korumak için herkesin e, gayret göstermesi lazım. Yani herkes kendi sağlığını korumaktan sorumlu. Yani e, bütün bu tedbirlere rağmen vatandaşımız hala gevşeklik yapıyorsa, hala e, kendi sağlığını korumakta ihmalkarlık yapıyorsa ona yapacağımız çok fazla bir şey yok.
E, maalesef aşısı henüz bulunmadı ve aşısı bulununcaya kadar başka hiçbir e, çare de yok. Yani maske, mesafe ve temizlik kurallarına riayet edeceğiz. İzmir'de e, o sayısal bir takım rakamlar da verdim biliyorsunuz. Yani hastanelerdeki doluluk oranımız yüzde elli iki elli üçler mertebesinde. Hastanede, ilaçta, e, te, e, rahatsız olan vatandaşlarımıza erişimde, onların tedavisiyle ilgili süreçlerde herhangi bir sıkıntı yok. Yani İzmir'de kontrol altında gidiyor. E, bunu söyleyebilirim. E, şu an öyle bir şey söz konusu değil. Öyle bir e, kurala ihtiyaç duymuyoruz. E, şimdilik e, aldığımız kurallarla e, işi yürütmeye çalışıyoruz.